Bu, bu örnekte bir trigonometri sorusu çözeceğiz. Trigonometri demek dik üçgen demektir. Sonuçta geometri konusuna girer. Trigonometri deyince ne anlayacağız? Geometri ve dik üçgen. Önce sorumuzu çizelim. Bir yamuğumuz var. Ee, şurayı biraz daha uzatabiliriz. Şöyle. Evet. Şimdi soruya göre A, B, C, D. Buralar dik. Soru diyor ki B D uzunluğu eşittir C D uzunluğuna. Aynı zamanda A B uzunluğu dört birim, A C uzunluğu da sekiz birimmiş. Soru şu, tanjant alfa nedir? Soru çözmeye başlayalım. Ne dedik? Trigonometri dedik. Bir dik üçgen sorusudur. Dolayısıyla bir yardımcı doğru çiziyoruz. B noktasından C D'ye dik olacak şekilde. Ne dedik? B D X ise mesela C D'de ne olur? X. Soru öyle çünkü. Burası ne olur? C, şuraya F noktası dersek C F'de dört olur. B F sekiz olduğu için A B. Burası da sekiz olur. Şimdi dik üçgen formülümüz neydi? Şuraya mesela A, buraya B, buraya C dersek A kare artı B kare eşittir C kareydi. Değil mi? A kare artı B kare art eşittir C kare. Formülümüz bu. Buradan F, B F D üçgeni yapacağız. Yani diyeceğiz ki x'in karesi. Ha, burada burası x ise bura dört ise buraya ne kalır arkadaşlar? Ee, x eksi dört. Yani x eksi dört artı dört daha toplam x ettiği için F D uzunluğu da x eksi dörttür. Buradan formülümüzü yazalım. X kare yani şu eşittir <clears throat> B F'nin karesi yani sekizin karesi artı F D'nin karesi. Orada ne dedik? X eksi dördün karesi. Uzun uzun yazalım. altmış dört yanlış işlem yapmamak için x eksi dördün karesi demek x eksi dört çarpı X eksi dört demek. Buradan içler dışlar çarpımı yaparız. Değil mi? Şuna şunu çarptık. Ne olur? Şunu bir yazalım gene. X kare eşittir altmış dört artı x ile x'i çarptık. X kare. Sonra da x ile eksi dördü çarptık. Eksi dört x. Sonra şununla şunu çarptık. Eksi dört x. İki tane eksi dört x ne yapar? Eksi sekiz x. Onu bir sonraki aşamada yazacağız. Şimdi eksi dört ile eksi dördü çarptık. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. O yüzden artı on altı. Şimdi devam ediyoruz. X kare eşittir altmış dört artı x kare. Bunlar eşitliğin iki tarafında da olduğu için sadeleşir. Ama önce şurayı bir halledelim. Eksi dört x eksi dört x daha eksi sekiz x yapar. Yani şuna benziyor. Mesela hava eksi dört derece ise bir dört derece daha düşerse ne olur? Eksi sekiz olur. Onun gibi. İnsanlar genelde toplama çıkarma işleminde çok hata yapıyorlar. Burası da ne oldu? on altı. X kareler gitti. Eşitliğin iki tarafında da olduğu için. sıfır eşittir altmış dört. Şurada eksi var. Bakın. Eksi sekiz x artı on altı. Şimdi bu bunu eşitliğin karşı tarafına atalım. Ne oldu? Ee, sekiz x eşittir altmış dört artı on altı. sekiz x eşittir seksen. Buradan da x ne çıktı? on. Yani bu x neymiş? on. Burası da sekiz. Zaten tanjant neydi? Zaten bunun bir altı, sekiz, on üçgeni olduğunu, yani üç, dört, beş üçgeni olduğunu görüyorsunuz. Tanjant alfada karşı bölü komşuydu. Yani sinüs, sinüs doğrusu bölü kosinüs doğrusu. Yani sekiz bölü ney? altı. Cevabımız bu.